Kırmızı mayo Harun Doğan'ın çırağı. Çift aldı, indirdi, iki puan aldı. Kırmızı mayolu güreşçi. Şimdi çırptı, iki de öyle ama yakalandı. Yaka puanlar yazılmadı daha henüz. dörde iki olması lazım. Evet, dörde iki doğru.
Aminleri yapılmakta olan müsabakadan sonra otuz sekiz kilogram kırmızı mayo Emir Duman, mavi mayo Mustafa Efe Kıprak hazırlansınlar lütfen.
sekiz iki. dört olması lazım mavi mayolu güreşçi. Puan verilmedi. Evet, şimdi, şimdi verildi. Evet, çift aldı kırmızı güreş, bravo. Ama kesemedi, kendi gidebilir ve kendi gitti. Tuş da olabilir. Çok zor durumda kaldı. Tuş olabilir orada. Ama kurtuldu. Kurtulur herhalde. Çok enteresan bir teknikle şu anda yakalandı. Bakalım oradan kurtulabilecek mi? Evet, tuş oldu. Tuş oldu. Hakikaten yazık olur. altı puan farktan tuş olmak. Bence tuş şu anda. Çok kötü yakalandı. Çok kötü yakalandı. Tuş. altı dört. ona dört öndeyken. Evet, tuşu, tuşu vermemiş hakem, pardon, devre olmuş. Ama hakikaten yazık. Bu kadar öndeyken böyle riskle, risklere girmek.